AREN TV'den hepinize merhabalar. DEM Parti Suruç katliamının yıl dönümünde bugün meclise Suruç katliamının tüm detaylarını araştırılması için bir önerge verdi. Ve bu önerge üzerinde DEM Parti Milletvekili Çiçek Otlu konuştu. Çiçek Otlu iktidara ve AKP'ye katliam üzerinden çok sert sözlerle yüklendi. Çiçek Otlu'nun bu sözleri üzerine AKP'liler kendisine sataştı ve aynaya bak ifadeleriyle. AKP'nin aynaya bak sataşmasına DEM Parti Milletvekili Çiçek Otlu adeta AKP'lileri kendisine sataşmasına pişman etti diyebilirim değerli dostlar. Şimdi mecliste yaşanan o gergin anları hep beraber izleyelim değerli dostlar.
Katliamı, Ankara katliamı Türkiye coğrafyasında bir kara leke olarak geçmiştir. 20 Temmuz 2015 tarihinde Gezi'nin çocuklarıyla Kobani'nin çocuklarını birleştirmek, bu ülkede kardeşlik ve barışı inşa etmek için Sosyalist Gençlik Dernekleri Federasyonu yola düşmüştü. Belki bilmeyenleriniz vardır. Suruç'ta Amara Kültür Merkezi'nde bir meşe ağacı vardır. O meşe ağacı aynı DEM Partimizin amblemindeki gibi bütün Türkiye halklarını simgelemektedir. Suruç katliamında yaşamını yitirenler Karadeniz'den yola çıkmışlardır, Hatay'dan yola çıkmışlardır. Türkiye coğrafyasındaki Türkler olarak yola çıkmışlar ve Kürtlerle birlikte kardeşçe, barışça yaşayabileceklerini göstermişlerdir. Halen o meşe ağacı gibi DEM Parti bu ülkede kardeşliği, barışı inşa etmeye çalışmaktadır. Şimdi de AKP rejimi Güney Kürdistan'da işgalci sömürgeci politikalarına, yeni katliamlarına hazırlanmaktadır. Suruç'ta beraber inşa ettik, beraber savunacağız dediğimiz gibi şimdi de Güney Kürdistan'daki işgalci ve sömürgeci politikalarınıza izin vermeyeceğimizi belirtmek istiyoruz. O dönemin başbakanı Davutoğlu şöyle açıklamıştı. Ancak katliam yaptığında yakalayabiliyoruz. Ama 2015 yılındaki Haziran ve Kasım ayındaki katliamları açıklasak toplumun içine çıkamayız demişti. Aynı dün Sevilay Çelenk vekilimizin dediği gibi maskeniz düştüğünüzde hiçbir yüzünüz kalmayacak demektedir. Ama sizde yüz kalmamıştır. Hemen arkasından 10 Ekim katliamını yapmışsınızdır. 10 Ekim katliamını yapan Kasım Güler mahkemede şöyle açıklamıştır.
Evet, bu katliamların hepsini devletin eliyle yaptık dedi. Evet, elinizde kan bulaşmıştır ve halen açıklamadınız. Davutoğlu da öyle bir cesareti kuşanıp gelip mahkemelerde evet bu katliamları biz yaptık demedi ama halkımız AKP iktidarının ne kadar katliamcı olduğunu biliyor. Suruç'ta katliam yaptınız, Ankara'da katliam yaptınız, Roboski'de katliam yaptınız. Antep'te utanmadınız, bir düğünde DAEŞ'çi çetelerinizle, cihatçı çetelerinizle işbirliği yaparak katliam yaptınız. Ama sonra şimdi burada önce insan diyorsunuz ya, İliç'te, madende işçileri katlettiniz, Soma'da, Amasra'da işçileri katlettiniz, zırhlı araçlarınızla Kürdistan'da çocukları katletmeye devam ediyorsunuz. O Suruç'ta emniyet müdürünüz, Terörle Mücadele Bürosu'ndaki Ahmetoğlu Davarcı, Ali Koçak gibi emniyet müdürlerine de göstermelik bütün vicdanları sızlatacak 7500 TL ceza verdiniz ve bunu da utanmazca 12 ay taksite böldünüz. Demek ki siz katliamlar ülkesisiniz. Katliamlar iktidarısınız. Dün de gördük ki hayvanları da katlederek, doğayı da katlederek, insanı da katlederek bütün suçlarınızda daha büyük suçlar biz aynaya bakıyoruz. Biraz siz aynaya bakarsanız utanmayı öğrenirsiniz. Katliamcı olmayı öğrenirsiniz. Başka bir şey bilmiyorsunuz. İşiniz gücünüz terörist demek. Ama ben o 33 düş yolcusundan hepsini tanıyordum. Hepsiyle oturup çay içmiştim. Hepsinin anısı var. Size karşı mücadele etmeye, adalet aramaya, Suruç için adalet aramaya, herkes için adalet aramaya devam edeceğiz. Size yazıklar olsun ya. Başbakanınız açıklıyor. Davutoğlu diyor ki yüzüm tutsa bu katliamları açıklayacağım diyor. Cemaatçileriniz açıklıyor. Birlikte işbirliği yaptınız. DAEŞ'le işbirliği yaptınız. İlhami Bali diyor ki beni 5 yıldızlı otelde, işte şu Ankara'daki otelde demin resimleri inkar ediyorsunuz ama otelde beni ağırladınız diyor. O Kasım Güler diyor ki katiliniz, katilleriniz
Buyurun, buyurun tamamlayın.
Türk askerleri beni Suriye'den geçirdi diyor. Böyle kolayca geçebiliyorsa gelip 12-10 Ekim şurada garda barış istedikleri için, kardeşlik istedikleri için katliam yaptırıyorlarsa aynaya bakıp sen utanmalısın, o yastığa başını koyamamalısın. Vicdansızsınız. Vicdanınız olsa bu katliamları açıklarsınız. Ama tarih size açıklatacak. Kürt halkı, Türk halkı, Arap halkı, Laz halkı, o Amara'da katledilmiş bütün halklar 33 düş yolcusu Suruç aileleri size açıklatacak. Her ay adalet aramaya, mahkemelerde aramaya devam edeceğiz. Halklar karşısında da utanacaksınız, iktidardan gideceksiniz. Biz halklarımızın arkasındayız. Vicdanlıyız, adaletliyiz. Siz öyle terörist diyerek bizi yıldıramazsınız, sizi biz yıldıracağız.
Saadet, ya laf atmayın, laf atmayın. Saadet Partisi grubu adına Hatay Milleti Torun mu konuşuyor? Sayın Torun buyurun. Ha, buyurun, buyurun, buyurun. Buyurun, buyurun. Ben öyle anlamadım.
Tamam.
Sanki değiştiriyorsunuz yani.
Teşekkür ederim Sayın Başkan.
Sizde vicdan çok ya.
Sayın Başkan, değerli üyeler, Sayın Genel Başkanımızın
Hakim ve savcılarını söylüyor. Utanıyoruz diyor.
Evet değerli dostlar, Suruç katliamı ile ilgili verilen önergede yapılan konuşma sırasında yaşanan tartışma bu şekildeydi. Davutoğlu'nun bir de şöyle bir açıklaması var. Her bombanın patlamasıyla oylarımız yükselmiş demişti. Davutoğlu'nun gerçekten de bu konularla ilgili çıkıp ne yaşandıysa açık bir şekilde anlatması gerekir diye ifade ettikten sonra değerli dostlar bir yayınımızın daha sonuna geldik. Bir daha görüşmek dileğiyle diyorum. Kendinize çok iyi bakın. AREN TV ile kalın.